Windows tuşunun üstüne geliyoruz. Sağa tıklıyoruz. Buradan sistem diyoruz. Ve buradan arama kısmına performans diye bir şey yazacağız. Gördüğünüz gibi Windows görünümü ve performansı ayarla diye bir şey çıkacak. Buna tıklıyoruz. Ve buradan gördüğünüz gibi açılan pencerede en iyi performansı ayarlamak olduğu ayarlı seçili olduğu için böyle bütün karakterler, yazı karakterleri bozuk çıkıyor. Gördüğünüz gibi burada hiçbir şey seçili değil. Şimdi biz en iyi görünüme seçmemiz gerekiyor ki bu yazı karakteri olayını buradan çözelim, bozukluğunu. Bunu seçtikten sonra en iyi görünümü için ayarla, uygula diyoruz. Tamam'a tıklıyoruz. Bunu aşağıya atayım. Ve biraz gezinelim. Gördüğünüz gibi yeni klasör yazısı buradan düzeldi. Güzel. Buraya gelelim. Burası henüz düzelmedi. Bunun sebebi ise bilgisayarı yeniden başlatmamız gerektiğidir, bunun düzelmesi için. Ben şimdi yeniden başlatayım bilgisayarı ve tekrar geri döneyim. Evet, Windows sistemini baştan başlattım ve yeniden Wikipedia açtım, Güneş sistemini. Gördüğünüz gibi yazılar gayet güzel bir şekilde düzelmiş bulunmakta. Google Doodles'ı da açalım. Bakalım, burada gördüğünüz gibi daha evvelki videonun başlangıcında olduğu gibi burada yazılar bozuk değil. Gayet güzel bir şekilde gözüküyor. Evet, bu videoda böyleydi. Umarım yardımcı olmuşumdur. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen like tuşuna basınız. Kanalıma da abone değilseniz abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepinize iyi günler dilerim. Bay bay.